Herkese haber arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2021 Mobile oynuyoruz. Neredeyse 3 ay oldu. 3 aydan daha fazla oldu arkadaşlar. En son 8 Eylül'de oynamışız. Evet, özlemişim arkadaşlar. Fazla yenileşmemiş ama yine de bazı yeni gelen şeyler var. Gördüğünüz gibi bir sürü bize yeni beleş şey vermiş. Heh, bunlar. Hector Bellerin'i alalım arkadaşlar. Hemen. Sizinle birlikte almak istedim arkadaşlar şeyleri. Geç. Ve Hector Bellerin 87 sağ bek. Omar Mascarell. Kimmiş acaba? Mo. İyi defansif orta saha. Boateng iyi. Bir dur bir dur. Heh. Evet, Boateng'i aldık, 88 stoper. Arkadaşlar eski takımımız gitmiş zaten arkadaşlar. 91. O efsane bir kutu açılımı arkadaşlar. Bir efsane çıktı. Vay. Hayatta en çok istediğim şeylerden. Bu kim? Sen kimsin? Nesin? Ya Morientes kim ya? Kimler varmış burada? Uf, Maradona çıksa efsane olur ya. Maradona çıksa efsane olur arkadaşlar gerçekten. Kaleci Petr Cech. Çok iyi. Evet, şimdi diğer açalım. Efsane. Evet arkadaşlar. Ne çıkıyor? Bu kim?
Park Ji-sung. Sen kimsin ya? Bilader. Evet arkadaşlar, 4 tane de ücretsiz siyah top var. İngiltere. Siyah top. Zaten siyah top çıkacak. Sen kimsin? Kim? İyi. Laporte. İyidir. Hızlı hızlı hızlı. İngiltere'ye gitme bu sefer. İtalya. Ronaldo. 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 Ne bu? Napoli mi? Inter mi? Brozovic çıktı. Büyük ihtimal Inter'de arkadaşlar. Ben direkt geçelim. Legend. İyi ya, bayağı ilk 11 oluşturduk. Güzel bir ilk 11. Evet bakalım. Yine İngiltere geç. Ve Maguire çıktı arkadaşlar. Şimdi takımı iyileştirelim ve gelelim maça. Zaten gördüğünüz gibi takım muhteşem. Sağ beke bu. Kaleci Petr Cech. Stoper. Defansif orta saha. Stoper. Evet, iyi. Sol bek de çıkabilirdi bir sürü stoper çıkmak yerine. Ama neyse. Sağ açığa acaba sol kanattaki bir amcayı veremeyiz. Forvet. Hiç olmaz.
Sol açık. Neyse arkadaşlar, iyi. Hemen maça gidiyoruz. Aksiyon maçı. Hangi takım gelecek arkadaşlar, meraklanıyoruz. Juventus çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. PES 2021'e başladınız. Baskı yapın. Peşinden git. Presi iste. Paulo Dybala, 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 Dybala ve gol. Adam muhteşem atıyor. Uzun topu gole çevirdiniz. İlkay. Brozovic kaydı olmadı. Boateng. Ve Boateng faul yapıyor. Boateng hoca yanına çağırıyor ve sakin ol. Hector. Ve kaleci efsane tuttu. Kaleci efsane tuttu. Ve karambol anı çok iyi.
Dybala'ya verdiler. Dybala, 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 Dybala. Dybala, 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 Dybala. İyi vurdu ama. Boateng Cruyff. Brozovic. Hector Bellerin, Hector Bellerin. Dondurma ya. Bu nasıl bir Juventus? Şimdi Hector Bellerin'e sarı kart çıkartıyor arkadaşlar. Biraz unutmuşum çünkü ben de 3 aydır oynamıyorum arkadaşlar. Evet. De Pablo. Ya bu kadar dandik bir şut olamaz. Ay pas olamaz arkadaşlar. Hocam kırmızı kart değil hocam. Hector Bellerin'in tipe bakın Allah aşkına. Bakın arkadaş burada kafasına çarpıyor adamın bacağı yani. Yapacağı bir şey yok adamın. Faul değil mi hocam? Ne? Adamları mı faul? Hocam. Ansu Fati. De Pablo olmadı. Evet, pas geçti ama Boateng kalıyor. 1-0 Yasin Spor ilk devreyi kapatıyor. Yasin Spor. Libo. Ay nina nina. Nina nina nina. Nina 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 nina.
No. No. Evet. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Dandik şut. Evet. Hadi be. Umar. Paulo Dybala, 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 Dybala. Aa, dışarı yandan. İyi bir pas Paulo Dybala'ya. Paulo Dybala gördü ceza sahasının dışından şansını denedi. Dışarıya. Ansu Fati. Efsane gol. Son 30 dakika kala. De Pablo, De Pablo, Ansu Fati. Hayır, yandan dışarı. Ansu Fati orada uçtu. Arkadaşlar şimdi fark edersiniz. Adamın arkasından bir geliyor ama vuruyor ama dışarı arkadaşlar. Geliyor ama vuruyor ve gol değil. Bir de bu arkadaşlar şey değişmiş. Şimdi fark ettim onu. Sert şut ve gol. Pablo. De Pablo. De Picasso. Hoca diyor ki faul. Sarı kart. Yani onda sarı kart verilmezdi. Hoca oğlu hoca.
Bu banyo ne kadar dandik anne. Bak öyle banyo yapıyor ya, banyo ne kadar dandik anne. Niye ya dedim ki ben teyze banyo çok kadar büyük banyo. Dedim oğlum banyo yok dedim sana dedim. Bir tek dedim Dybala,
Dybala, Dybala, Dybala. Dybala ya. Alın. Baskılar sonuç vermiyor. Ve atağa çıkıyor Juventus.
Ve kayıp aldılar. Brozovic. Brozovic ilerideki adama verdi. Ansu Fati. Ansu Fati dışarıya. 81. dakika arkadaşlar. Normal süreyle son 9 dakika. 10 şut attık. Ansu Fati uzaklardan efsane bir şut denemesi. Direği yaladı. İşte köşe vuruşu atmadık ha. Uzaktan bir şut attınız. Boateng geliyor.
Evine silebilir mi?
Offside mi?
Ne arıyorsun Yasemin?
Yeah. Offside olur mu arkadaşlar orada?
Meyve koy istersen, meyve yemez.
Dybala, Dybala, Dybala. Dybala, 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 Dybala biraz oynaştı ve gol. 4-0. C. Ansu Fati. Ya. Ve arkadaşlar maç 4-0 bitiyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın, bay bay.